Bu Jadi Butari barante selimdi bari. Bu Jadi Butari barante selimdi bari. Çıdık em bir amın açı bir amın açı bir amın açı Çıdık em bir amın açı bir amın açı bir amın, açı. Bir amın, açı. Bir amın açı. Radı tı tı ben tıbira men, Rudinet tı de biramen, Çedeken biramen açı, biramen. çen sal çe bu Götüş ber Çavimın da bu Nızanı El çen sal çe bu Götüş ber Çavimın da bu Çıdıkar Bir amın açı, bir amın açı, radı bint bir rudinem tte bir amın.